Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi misyonlara geçelim, ancak misyona geçmeden önce şurada görmüş olduğunuz gibi bir hazine sandığı gibi parlayan altın sandığımız var. Bunu açacağız bakalım neler çıkacak. Hemen açıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, çok şeyler çıktı. Hatırlarsanız arkadaşlar önceki bölümde bütün Pyroblaze kostümlerini almıştık. Bu bölümde ise az önce söylediğim gibi farklı yeni misyonumuzda onları oynayacağız. Şimdi geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı ve videomuzu açmayı unutmayın. Şimdi hemen misyonlara geçiyoruz.
Evet, 543 ve 549. misyon arkadaşlar. Basıyorum. Diyor ki gün batımına kadar hayatta kal. Survivor until sunset. Yani gün batımına kadar hayatta kal diyor arkadaş burada da. Tier 4 Pyroblaze kostümüyle karşı savaşacağız arkadaşlar. Yani full Pyroblaze Pyroblaze yüzü izleyeceksiniz. Multiple Sword of yani Sword of'a karşı savaşacakmışız bile. Bütün birlikte komuta ediyoruz. Insane. Hadi bakalım. 8 tane yükselen puanımız var arkadaşlar. Ama ilk önce hemen bir mağaza girmek istiyorum. Buradan arkadaşlar heykelimizi değiştirelim bakalım. Yani çünkü arkadaşlar bu Glacier Kai kostümünü yani kaç aydır kullanıyorum yani artık gerçekten sıkıldım bundan. Bakalım ne alabiliriz ki? Yani şöyle güzel bir duran. Yani elmas almayacağım orada arkadaşlar. Yani ben ne almadan almak istiyorum. Yani arkadaşlar şunu almak istiyorum aslında ama çok da pahalı yani buna elmas vereyim mi vermeyeyim mi yani. Bunu arkadaşlar olay sadece dış görünüş yani başka hiçbir şey değil. Hem mesela burada olan %10 gold'u da yani şu da verebiliyor, şu da verebiliyor yani hatta belki bakın görmüş olduğunuz gibi şu bile veriyor yani %10 gold'u. Yani sadece özellikleri biraz daha farklı ama bak mesela onun özelliğinin aynısı hani bunda da var. Nerede ben size göstereyim, bakın gördüğünüz gibi Golden Speed ve Golden Archer'ları şey yapıyor. İki tane spamlıyor yani. Pardon öyle değil. Aynen tamam pardon öyleymiş. İki tane Golden Speed ve iki tane Golden Archer spamlayabiliyorsunuz bir tanesini bastığınız zaman. Bunu mu alsak ya? Aynen bak bizim kostümümüze uyumlu gibi aslında ama bilmiyorum. Oo bak bu güzel duruyor aslında. Ama yani bunun pek bir özelliği yok arkadaşlar. Yani %25 statü sağlığı veriyor sadece. Neyse bunu alalım. Al bakalım bunu. Şimdi arkadaşlar hangi karakterleri yükseltelim diye düşünüyorum. Okçu yükseltelim. Okçumuzu yükseltsin. Devi de yükseltelim arkadaşlar. Devi 3 tane verdim. Yani dev ve okçudan arkadaşlar gideceğim genellikle. Bir tane madenci kazmasına veriyorum. Bir tane madencinin sağlığına veriyorum. Çabasına işte pardon. Başladık bakalım. Yok bakalım hayatta kal. Aynen arkadaşlar buna heykel gibi bir sıkıntımız yok. Yani düşman heykelini yapmayacağız. Burada sadece gün batımına kadar hayatta kalacağız. Abi ben niye su kadar bastım ki? Arkadaş alışkanlık olmuş ya. Yani sürekli sandık kasmak için ben turnuvaya giriyorum. Turnuvadan sürekli arkadaşlar sword'a spamlıyorum. Yani maç hızlı bitsin diye. Oradan arkadaş bana alışkanlık gelmiş. Neyse. Öldürür müyüz bunu bu arada? Öldüremeyiz de. Tam değil bizim yanımıza gelir aynen. Tamam. Bir tane arkadaş okçu basayım hemen. Düşmanı oyalamak için. Ondan sonra ben arkasına ne basacağım ama şu an 3 tane malzemesi yeterli değil aslında ya. Biraz madenci basalım. Ondan sonra de basarız. Geliyor mu? Şu an gelmiyor, tamam. Biraz sonra da basmayacağım arkadaşlar yani güçsüz yani. Boşuna okçuyla ben şeyi yükseltmedim. Gel bakalım abi. Al bakalım.
Şu arkadaş bir yük biriktirelim bakalım şöyle. Öl sen öl. Bu ölse arkadaşlar ölecek şimdi. Oğlum ölmedi ya. Tüh. Abi çok kötü. Okçumuz öldü. Son arkadaş okçumuza var diyeceğim de yok olan arkası yok arkadaşlar. Patlama sarası yüzünden biz yok öldük. Evet, patlama sarası bunun arkası var şu an. Şimdi. Bu arada arkadaşlar bütün karakterlerin Pyroblaze kostümü olduğu için ki heykelin birinin canını 150'ye kadar düşürürse arkadaşlar patlama hasarı yiyorlar heykelinden dolayı. Yani o yüzden çok da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hemen 1500 altın olsun diye basacağım direkt. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Full dev okçunun geçeceğim dediğim gibi. Evet, 1500 altın oldu, hemen dev basıyorum. Geri kalan arkadaş full okçu. Devde ben kontrol edeceğim zaten. Abi geliyorlar, geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın, yetişemez. Bu deve yetişemez arkadaşlar. Piyano okçu basayım hemen şöyle. Ama şimdi bizim kare okçumuz full olmadığı için biraz sıkıntıya gireceğiz diye gibi görünüyor arkadaşlar. Yani İnşallah çok da bir sıkıntı girmez ama. Neyse devimiz geldi. Sıkıntı yok. Ya yanlışlıkla emeğini harcadım arkadaşlar. Oğlum patlamazsa evimin içinden geçtiler lan neredeyse. Tamam savunun. Okçu alayım arkadaşlar. Okçuyla onların uzaktan etmeye çalışacağım. Saldır. Çok güzel. Devi çıkar kalmadı diyeceğim de abi tane gelmiş lan. Vay sen cibiliyetsiz. Gel lan buraya, tamam. Bunların arkadaş patlama hasarını deve ve okçuya yansıtmam gerekiyorsa patlama hasarıyla okçumu tek atabilirler. Tamam, bir tane daha dev basabiliriz bence. Bir tane okçu arkadaş ilerleyebiliriz aslında ya. Ama ona ben kontrol ederim. Düşman uzaktan yük bindirin. Devre de arkadaş yakından direkt indirim, hepsi patlama hasarı birlikte ölür. Sanırsam bu arada sadece Sword gönderecekler. Çünkü Sword üzerinden ilerleyeceğini söylemişlerdi. Ulan bari değişik bir şeylere getirsinler ya. Vallahi böyle değişik misyonlar ben seviyorum arkadaşlar. Ama bir tane böyle dev bir tane de para bile Sword yok mu? Düşünsenize. Yani gelsin bence yani. Değişiklik oluyor dediğim gibi. Şu anda gün atmak üzere ve... Aa bak biraz daha büyük dalga geldi şu an. Okçu gel buraya. Oğlum oyun kasıyor bu arada. Oyun hakikaten çok kötü kasıyor şu an. Abi bak bu ölsün tamamdır. Abi ölsen. Çok güzel. Oğlum ya gitti ya. Şeyim arkadaşlar atmasından gitti. Oğlum devin canı kalmadı lan. Vallahi madencimiz öyle arkadaşlar. Kaynama madencimiz. Neyse bir tane daha madenci basalım bari. Bir tane daha okçu basacağım. 4 tane okçu olsun yeter arkadaşlar. Hatta biraz daha basayım ya, bir şey olmaz. Hani devimiz yeterli kadar var arkadaşlar. Hatta dedeme çok kullanmıyorum ya. Okçu kullanmak biraz daha keyifli bence. Evet. Bu arkadaşlar Santon Laga. Yani bunların pek bir esprisi yok arkadaşlar. Yani tüm insanlar aynı ya. Vallahi. Bir süre sonra arkadaşlar yapacak bir şey olamıyor. Adamlar hep hani misyonlara bize ısıtıp tekrar geri yansıtıyorlar yani. Hiç pek de bir özelliği yok bunların. Yani arkadaşlar şuna bir basayım bir dakika.
Oha! <laughs> Oğlum devin içinden geçti lan. Diğerinde neredeyse yarısından fazla canı götürdü. Neyse. Bitti arkadaşlar, bu kadardı. Hemen 5 kutu üstüne geçelim arkadaşlar. Düşman heykelini yok et. No miners, yani madenci yok, altın yok. Altın madenci yok, castle ağaçı yok arkadaşlar. Karakçılar yokmuş. 5000 altına başlıyormuşuz. Elite Woodland Archon'sa geliyormuş arkadaşlar. Bize mi karşıya mı artık? Ve bütün bilgi kontrol ediyoruz ama Giant'ı kontrol edemiyoruz. Aynen. Ya 2 mi? Lan sen ciddi misin? Arkadaş kimi yükseltsek o zaman? Mega Kill bence. Kesinlikle Mega Kill. Yok lan Mega Kill yükseltmeyelim ya. Uçlara devam edelim arkadaşlar. Şimdi Mega Kill arkadaş yükseltsek milyonuna da vermemiz lazım. Milyon vermesi çok bir işe yaramıyor çünkü. Yani şu anda basacağımız bir şey yok da aa düşmana da var mı yokmuş ya. He, bunlar getirmiş arkadaşlar. Bunlar prenses oluyor galiba. Okçu prensesi, okçu prensesi. Bunlar bayağı güçlü bu arada. Oğlum saldırı hızına bak. Tamam. Okçu vs okçu. Bana uyar. Güzel. Adam bana pastan altına gelecek arkadaşlar. Tabi ona bizim pek bir işimize yaramayacak ama yine söylemek istedim. Oğlum yalnız bunlar çoğalıyor arkadaşlar, bir de saldıralım. Buna birikmesinden, buna birikse arkadaşlar büyük bir sıkıntı cidden. Kullanıcı konu kaç vuruyoruz bu arada? 14 mu vuruyoruz? He. Yani düşman şu an aynı vuruyor arkadaşlar. Düşman şu an 14 vuruyor. Düşman ağaçları daha güçlü. Alman çoğalırsa var ya bayağı sıkıntı biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, okçu vs okçu. VS'ye gel. Hadi bakalım. Seni biraz geri götüreyim. Sen biraz ileri gitme. Sakın. Aslında var ya, bunların arkadaş savunmak için sonra pasabilirdik ama bence hiç gerek yok. Neyse. Saldırıyor musunuz? Tamam ben saldırıyorum o zaman. Hadi bakalım. Arkadaş şuna indirmem lazım kesinlikle. Oğlum. Ölün lan. Abi çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Oğlum öldük ya. Şöyle bir tanesi patlatırsam arkadaşlar hepsi ölecek de. Patlat. Ay patlatsana onun da. Lütfen. Patlamak üzere. Tam patlamak üzere. Bizim okçularımız ondan patlatır. Aynen. GG. Abi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bunların takviyesi de vardır biliyor musunuz? Bunların takviyesi de vardır. Biz bu kadar okçuyla bunları bitiremeyiz arkadaşlar. Kesinlikle bitiremeyiz. Ama sürekli adam basacak ki. Saldırın. Benim bir tanesi kontrol etmem lazım arkadaşlar. Ya şimdi biz 5 okçuyla bunun heykeli nasıl yıkacağız ya? Eziyet. Vallahi bin bir türlü eziyet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar vuracağız vallahi. Abi bak heykeli 5 iyileşiyor bir de. Yani vuruyoruz arkadaşlar 5. Bak 8 tane 8 vuruyorum arkadaşlar. Sonrasında 5 iyileşiyor hemen ardından.
Hani artı 3 vurmuş hasar vurmuş oluyorum arkadaşlar. Kullanıcı kontrol olmadığı zaman kullanıcı kontrol olmadığı zaman da arkadaşlar okçular 4 tane hasar veriyor. Heykel ise 5 puanlık iyileşiyor. Yani eksi 1 yani hiç artılık yeniliyor böylelikle heykel arkadaşlar. O yüzden benim kesin kullanıcı kontrol vurmam lazım bunu. Bir tane suvalak pas. Vallahi bu böyle bitmeyecek arkadaşlar. Su adam saldırısı daha fazla, en azından daha kısa bir süre içinde öldürebiliriz bunları. Tamam, suvalak geldi, güzel. Şimdi sana sıçrama saldırısı yapayım bakalım. Abi 60 hasar vurdu lan, manyak hasar vuruyor fotoğraf. Tamam, basmamız daha iyi olur en azından. Yani arkadaşlar bir tane suvalak vuruşu 6 tane okçunun vuruşu bedeli yani. O derece güçsüz okçular. Ama tabii okçular çok olunca arkadaşlar kesinlikle oyunun en iyi karakterleri oluyor. Yani benim arkadaş falan okçudur yani. Okçu her zaman iyidir. Okçu her zaman iş yapar. Evet bakın tahmin ettiğim arkadaşlar takviye çağırdılar bunlar. Neyse Allah'tan kalabalık değiller arkadaşlar. Kalabalık olsa maazallah. Valla GG oluruz. Bizim okçularımız ölmesi gerekiyor bu ara kesinlikle. Altında yok, manacı yok, basamayız okçu. Oğlum ölme lan. Sınırı bas, asker basabiliyoruz. Bakın ölme lütfen. Tamam. GG. Artık bu süre sonra ne takviye var ne de asker var. Sadece heykellerini yok edeceğiz. Bu kadar bitti artık arkadaşlar. Bu son gidişinde özel bir tane suvalak basayım. Arkasından heykel yetişir yetişmez bilmiyorum ama. Bu ara yetişebilir biliyor musunuz? Yani okçular o kadar az hasar veriyor ki. Lan bir tane daha bastın, ne alaka lan? Abi sen nasıl basabiliyorsun yani Allah için? Senin de maden yok, senin de altın yok, senin de kesil ağaçların yok.
Evet, bu haftaki misyonları bitirmiş olduk arkadaşlar. Haftaya yeni misyonlar gelecek. O misyonları oynamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.